Ahmet Arslan kanoya binmek için hazırlıklarını yapıyor şu anda. Evet. Annesi hazırlıyor. Can yeleğini giydiriyor şu anda. Kanomuz da hazır. Gördüğünüz gibi. Evet.
Hazırız.
Evet, şu anda gidiyor kanoya doğru.
Nasıl yapalım? Emre amcası şöyle alsın, arka tarafa doğru versin oradan.
Siz.
Şöyle vereyim ben.
Tamam.
Gel abi.
Dur şimdi. Dur annem ben. Hadi gel. Gel Meleğim. Tamam,
Tamam.
Baban kucağına
babanın kucağına
Ben alacağım
gideceksin.
gelecek.
seni. Emre amcana git.
Oraya ben seni aktaracağım.
Oradan ben seni alacağım. Ben
Ben vereceğim.
Tamam babaya bir.
alacağım seni.
Küpüş gibi.
Geldim.
<laughs>
Ama aldın mı?
Biraz gelsin, tamam.
Dur çamur.
Tamam, aldım aldım.
Aa, çamur.
Evet.
Hadi otur.
<laughs> Kanoya bindi sayın seyirciler.
<laughs> Evet, bir çekelim bir dakika.
Şu anda gördüğünüz gibi.
Şuraya da oturabilirsin abi.
Evet.
Yürü biraz. Yürü yürü yürü. Ayaklarını uzat. Ha? Ha? Tamam değil mi? Rahatsın değil mi paşa?
Bir bakın Arslan bana bak, baba bana bak. Hadi bir, iki. Arslan sen de böyle yap, şöyle yap.
Şöyle yap. Ha. Evet.
Evet, çok güzel, çok güzel. Evet.
Bir saniye, bir
Bir de Emre abiyle.
Hadi.
saniye.
Hadi.
Neyse.
Hadi.
Hadi üçünüz çekin. Bir. Arslan bana gül.
Hadi. Kano hareket ediyor sayın seyirciler. Evet, küçük kanocu da orada. Küreği versene bir. Şey, biriniz küreği verin ona bir.
Al ben onu vereceğim. Ahmet Aslan.
Heh.
Sen al babası onu.
Al, verdim ben, tamam. Tamam, ben onu tutuyorum şöyle.
Tamam. Hadi.
Hadi ikiniz birden alın o yüzden.
Oo.
Hadi ver, tamam.
Heh.
<laughs> İkiniz al.
Hadi çekin bakalım.
Hadi gülün bana.
<laughs>
Gülün al.
Evet. Şu anda kano hareket etmek üzere. Hadi bakalım. Hadi kano hareket ediyor. Hadi.
Al. Hadi, hadi aslan sen çek, tamam mı?
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi küçük kanocu Ahmet Arslan.
Bekle, çek.
Evet, gölde gidiyor. <laughs> Çok güzel ya.
Harika.
Sen direkt çek kendini.
Heh. Tamam, çok güzel.
İyi ya, hakikaten su durgun, çok güzel.
Durdu, durdu biraz.